Dedik. Evet, oha lan. Yanlışlıkla attım. Dur dur. Ben bu oyunu video çekmeye başlamadan önce oynuyordum arkadaşlar. Şimdi videosunu çekeyim dedim. Hemen aldım telefonu. Çekiyorum şu anda. Evet. İlk atışım kötü oldu. Tam ortadan. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Ailenizle mutlu vakitler geçirirsiniz inşallah. Neyse. Ve yeni yıla özel Noel Baba oldum bugün. Gördünüz zaten. Arkamda yine FB yazıyor ve Noel Baba'yı. Şu şey daha fazla puan veriyor. Uçma, dur dur. Girecektim ben ona. Şu kalelere girince daha fazla para veriyor. Ben onlara girmeye çalışacağım bu bölümde bayağı. Evet, devam ediyoruz. Hazır mıyız? O takla atıyor bak. Bak. Oo, iyi gitti. Biz de 20'ye gitmeye çalışıyoruz. Dur. Gireceğim ben. Dur. Gireceğim şuradan. Gir. Ya az kalmıştı. Oh be, vuramadık. Pat. Hani oradaki kaleye girseydim üf be. Ağacın yanına. Sonra ağacın yanına gidiyor top. Nefis. Uçuyor. Hadi lan o tarafa git. Hadi. Hadi az kaldı. Lan. Hayır ya. Dur. Oha, uzaylı falan. Ha, ben 9 öldüm. Alayım. Tamam. Şu nasıl? <laughs> Noel Baba. Noel dedi. Ama ben Müslüman olduğum için yılbaşını kutlamıyorum arkadaşlar. Şimdi Müslümanız. Nasıl geri geliyordu lan? Unuttum. Uçuyor. Hop. Hop.
Git git. Hop. Tam zengin olduk bu oyunda. Ve pat. Tamam. Güzel çıktı bildiğin. O yetişir mi? Fazla puan verdi. Nasıl vurduk lan öyle? Ronaldo gibi. Ronaldo kadar olamaz asla. Ronaldo kesin uzaya gönderdi topu ama. Sen arttıralım şunu. Na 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 na. Niu niu. Şuna çarp lan. Dur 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 dur. Oha, topun yerine bak. Bak top. Başta yapıyorum ben. 90 atıyorum. Bak şimdi izleyin bak. Bak top geliyor bak. Buraya gitti. Hop bak. Bak bak. Of, oradan geliyor, buradan gidiyor. Kaleci şu an hayatının şokunu yaşıyor. Ağaca gol atıyordum. Bu iyi gittik. Ne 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 ne. Ya bu arada yatağı yamulttum ben yanlışlıkla. Yatak yamuldu arkadaşlar. Yükseltelim pat. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ben kanalımın adını değiştirmeye düşünüyorum. Şunu çarpmak istiyorum ben. Hayır ya, çarpacaktım. Köpek. A. Oo. Ne? Du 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 du.
Lan açık mı zaten? Ben de mal gibi bakıyorum ya. Ben bir şey değiştireceğim. Arkadaşlar, Noel Babam sizden bir isteği var. Abone olun ki 2025 yılında 50 abone olalım. Benim eski hesabım olacaktı. Onun üzerine video ekleyecektim, daha iyi olurdu, neyse. Hesabımı kapattım. Çünkü onda biraz boş videolar vardı. <laughs> Buz kırmaca diyordun, 2 santimlik buz kırıyordun. Aslında biraz büyüktü. 1 metre vardı. Her neyse. Noel Baba'dan ne ara buna geçtik biz? Bak bak nasıl yönleştiriyor. Yamuk kulenin önünden geçtik. Yamuk kule. Özgürlük heykelinden. Bokluk heykelinden geçecek. Bu oyunda eğer Kız Kulesi ya da Türkiye Kalesi yoksa ben bu oyundan çıkarım. Hoppa. Bu tarafa git, o tarafa. Oy, taktiği gördün mü? Aslında kafamda bir bok yoktu. Öyle şey dedim. İyi gitti lan harbiden. Taktik mi acaba? Taktik mi bulduk lan yoksa? Lan. Lan bu niye böyle oldu? Bu niye şimdi şey, neyse. Pat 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 pat. Hop. Oy. Nereye gitti lan top? Top bayağı bir uzaklaştı. <coughs> Pot. Su. Evet, bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar, bendeki oyunlar bunlar bu arada. Neydi? Oyunun adı Soccer Kick. Kick. Şurada yazıyor zaten. Top var. Orada. EFC Mobile oynamamı istiyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye. Lan fotoğraflara girdim. Dur lan, bir şey deneyeceğim. Gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum? <laughs> Gözüküyor muyum? Gözüküyorum. Gözüküyor muyum? Gözüküyorum.